Habertürk'te yanlış anlamadıysam kurumsal davet ve cihat yok dedim. Ben mi demişim öyle bir şey? Bu lafını biraz açıp delillendirirse sevinirim. Ha, kurumsal davet ve cihat değil. Burada bir yanlış anlama var. Yanlış anlama var. Şimdi İslam şey değildir. Yani onun bir terimi vardı. Şimdi orada kullanmıştım da. Yani mesela Hristiyanlık bir kurumdur. Kurumsaldır yani Hristiyanlık. Dolayısıyla o bir kurum olarak o kurumda olmanın gereği, işte o kurumun bir başı vardır. Papa vardır, altında papazlar vardır. Bunlar Allah adına bir takım yetkilerle donatılmıştır. Ama İslamiyet öyle bir kurum değil, kişiseldir. Yani mesela Allahü Teala diyor ki ayet-i kerimede ya eyyühellezine amenu aleykum enfusekum. Ey müminler kendinize bakın diyor.
Maide 105 gibi.
Maide 105 mi? Aleykum enfusekum. Siz kendinize bakın. Kaç? Maide 105, evet. La yadurrukum men dalle izehtedeytum. Siz yola gelirseniz sapıtanın size bir zararı yok. Bu kişisel bir din anlayışı var. İslamiyet böyle. Yani herkes kendisi doğrudan Allah'a karşı sorumludur. Ama kurumsal korumanıza girer. Siz doğrudan doğruya Allah'a değil de oradaki kurumun başındakine önce kul olursunuz. Mesela Hristiyanlıkta bir papa var. O yeryüzündeki tanrı. Bir de büyük papa var. O da Allah. O da gökyüzündeki tanrı. O kurum oluşunca önce insanlar papaya kul oluyorlar. Papayla birlikte Allah'a kul olacaklarını düşünüyorlar ki bu olmaz. Şimdi bizde mesela Rab kelimesinin anlamı efendidir değil mi? Bizde de bazı kurumsallaşmış dini cemaatler var, efendileri var. Önce efendilerinin emrine giriyorlar. Efendileriyle birlikte Allah'a kul olacaklarını düşünüyorlar. Şimdi anlatılmak istenen budur. Yani İslam kurumsal değil, kişisel bir dindir. Yani her insan tek başına doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'a kuldur. Herhangi bir kuruma adam kazanmak için uğraşmaz Müslümanlar. Ha, insanlar zaten Müslüman olurlarsa zaten Allah'ın kulu olurlar ve İslam'ın yücelmesi için ellerinden geleni yaparlar. Ama falancanın filancanın kulu olmazlar. Burada anlatılmak istenen odur. Tabi televizyonda nasıl anlaşılmış onu bilmiyorum.